Kayseri Büyükşehir Belediyesi K M K Ş tarafından on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri kapsamında on beş Temmuz Türkiye Aşkına Sanat Sergisi açılış töreni gerçekleştirildi. Törende konuşma gerçekleştiren Kayseri Valisi Gökmen Çiçek şunları ifade etti.
on beş Temmuz hepimizin hafızasında, hepimizin hayatında bir dönüm noktası gibi birçok anıyı canlandırıyor ve ömür boyu da bizler, bizlerden sonra kuşaklarda da unutulmayacak. on beş Temmuz bir yönüyle alçaklığın, ihanetin, bu memlekete içeriden özgürlüğüne dış güçlerle birlikte el koymanın, yani kara bir gecenin adı değil. Ama bir yönüyle de Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, liderliğinde bir halkın, bir milletin tanklara, silahlara, her türlü teknolojiye ve güce karşı imanının kazandığı direnişin adıydı.
Başkan Büyükkılıç ise şöyle konuştu.
on beş Temmuz'un altıncı yıl dönümü nedeniyle bu ülkeye ihanet eden şebekeye karşı Ayızı Türk bayrağına, vatanına, milletine, devletine sahip çıkan bir ülke insanlarının nasıl adeta bu değerlere sahip çıktığının en güzel örneğini sergileyen ve o ihanete karşı adeta diri ve dipdiri duran, özellikle de Kayseri denilince akla gelecek olan birlik, beraberlik, dayanışma ve kardeşlik anlayışı içerisinde. Hatırlanacağı üzere o gecede tam iki yüz binin üzerinde Kayserili hemşehrilerimiz, medarı iftiharımız, biz buradayız dedi, biz bayrağımız için varız dedi, biz devletimiz için varız dedi, biz Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bu ülkeyi ihanet edenlere karşı korumak için varız dedi ve yakışanı yaptı. Sabahlara kadar nöbetler tutuldu. Ben bu anlayış içerisinde her birinize minnet duyuyor, teşekkür ediyor. Kayseri hemşehrilerim, iyi ki varsınız diyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Akif'in dizelerinde hatırlanacağı üzere şöyle söyler. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın harimi namusun? Meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun. Evet, son neferimiz, son askerimiz, son insanımız şehit oluncaya kadar Allah'ın izniyle bu ülkeye ihanet edenler ya da bu ülkeye karşı, bu vatana karşı düşmanlık besleyenler muvaffak olamayacak. Bundan emin olsunlar.
Kıymetli hemşehrilerim, on beş Temmuz hain darbe girişiminin altıncı yılındayız. Her şeyden önce şehitlerimizi rahmetle anıyorum. iki yüz elli bir tane şehidimiz. Özelde de dün Sayın Valimizle, komutanımızla birlikte ziyaret ettiğimiz Yeşilhisar'ımızdaki Kübra yavrumuz ve tabii ki Bünyan'daki Cennet yavrumuz. Bunları söyleyince inanın sizlerin de gidip görmesi, ziyaret etmesi, gerek mezarını gerekse özellikle Bünyan'daki Yahya abimizin yapmış olduğu önemli ve anlamlı bir çalışmayı. Aynen Yahya abimizin söylediği ifade, cümle şu: cennet önemli değil, benim için diyor önemli olan vatan diyor. Cennetler yine bulunur ama vatan kaybedilirse bulunmaz diyor. Yani evladını bu kadar gerçekten bir cennetlik şehit olan evladını feda eden babanın feryadı ve babanın gerçekten samimi haykırışı. İşte bizim Kayserimizin insanının takdir edersiniz ki anlayışı da bu, Türk insanının anlayışı da bu.
AK Parti Kayseri Milletvekili Taner Yıldız da şunları dile getirdi.
Öncelikle kendilerini rahmetle, minnetle ve şükranla andığımız şehitlerimizi bir kez daha burada anıyoruz. on beş Temmuz şehitlerimizi, vatanımızın bölünmezliği ve bütünlüğü için e, çarpışan bütün e, emniyet güçlerimizi, güvenlik güçlerimizi e, şehitlerini bir kez daha burada anıyoruz. Gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyet temenni ediyoruz. Sayın Başkanım, öncelikle teşekkür ediyoruz. Böyle bir etkinlikle e, on beş Temmuz'u hem görselle hem sanat yönüyle beraber vurgulamış olmak e, gerçekten Kayseri'mize, büyükşehirimize yakışır bir faaliyetti. Sayın Valimiz, rektörlerimiz ve bütün e, erkan on beş Temmuz'un e, vurgulu bir şekilde e, hepimiz tarafından anılmasını, e, unutulmamasını, unutturulmaması açısından bu tür faaliyetleri son derece e, önemsiyoruz. Çünkü karşımızdaki tehlike muvaffak olması halinde çok büyük bir tehlikeydi ve vatanın e, bölünmesi için ve bir daha geleceğini karanlık e, bir noktaya gömmek için yapılan faaliyetlerdi. Hamdolsun milletimiz e, siper oldu ve her tarafta da e, şükürler olsun. Öncelikle meydanlarda e, tespit edilen iki yüz yirmi beş bin kişi denmişti e, başkanım. Bu çok önemli bir e, sayı. Kayserimiz de hassasiyetini göstermiş oldu.